Karanlıklar Efendisi Sauron, Yüzüklerin Efendisi unvanını aldığı ikinci çağda neler yapmıştır? Efendisi Melkor'un sürgününden sonra Orta Dünya'ya kötülüğü tekrar nasıl yaymıştır? Annatar formu tam olarak nedir ve elfler ile Numenorluları nasıl kandırmayı başarmıştır? Uzak diyarlardan gelen yabancılar ve kadim dostlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Başlangıçta hiçbir şey kötü değildir. Sauron bile değildi. Bir Maia olan Sauron köken olarak kötü bir varlık değildir. Saplantı seviyesine ulaşmış mükemmeliyetçiliği sebebiyle asıl Karanlıklar Efendisi olan Melkor'un etki alanına girer. Melkor Sauron'un ruhunu çarpıtır ve kötülüğün en büyük hizmetkarlarından biri olmasına sebep olur. Birinci çağın sonunda mağlubiyetinin ardından Melkor zamansız boşluğa sürgün edilir. Sauron ise korku içinde yaptıklarından pişmanlık duyduğunu söyler. Valar tarafından yargılanması için Valinor'a gelmesi emredilir. Ancak Sauron bunu bir aşağılama olarak görür ve kaçarak Orta Dünya'da saklanmayı tercih eder. İkinci çağın başlarında Sauron, Orta Dünya'nın Valar tarafından ihmal edildiğini düşünür. Efendisinin yokluğunda ilk başlarda yavaş yavaş iyi niyetlerle başlayarak harabe olarak gördüğü Orta Dünya'yı iyileştirmeyi ve yeniden düzenlemeyi hedefler. Ancak bozulmuş ruhu sebebiyle içindeki kötülük nükseder. Özellikle Valar'a ve elflere karşı yoğun bir nefretle dolup taşar. Kötülüğün yeniden vücut bulmuş hali olarak mutlak güç için yanıp tutuşan bir varlık haline gelir. İkinci çağın beş yüz yılı civarında Sauron'un gücü iyice artmaya başlar. Valar'ın artık Orta Dünya'yı tümüyle unuttuğuna inanan Sauron, Orta Dünya'yı ele geçirme planları yapar. Efendisi Melkor'un aksine Sauron Orta Dünya halklarını yok etmeyi değil, yönetmeyi ve kontrol etmeyi amaçlar. Bu yönüyle Melkor'dan daha kurnaz ve mahir olarak görülür. Ayrıca The History of Middle-earth Morgoth's Ring kitabında Sauron-Melkor kıyaslaması şu şekilde geçer. Sauron ikinci çağda birinci çağın sonundaki Morgoth'tan daha güçlüydü. Neden mi? Çünkü yapısı itibariyle çok daha küçük olmasına rağmen henüz o kadar alçalmamıştı. Sonunda o da başkalarının kontrolünü ele geçirme çabasıyla varlığının gücünü israf etti. Melkor tarafından zaten yozlaştırılmış olan Doğu ve Güney'deki birçok insan Sauron'un izinden giderek kötülüğe yönelir. İnsanları tuzağına kolayca düşürebilen Sauron, ilk çağda Melkor'a karşı elflerle güçlerini birleştiren Edain'in soyundan gelen Numenorlulardansa çekinir. Onlara karşı harekete geçmeye henüz cesaret edemez. altı yüz yılına gelindiğinde Numenorlular Orta Dünya kıyılarını keşfetmeye ve elflerle dostluk kurmaya başlarlar. sekiz yüz seksen iki yılında doğuda bir gölgenin yükseldiğini hisseden Gil-galad, Numenor kralı Tar-Meneldur'a bir mektup yazar. Doğuda yeni bir gölgenin ortaya çıktığı konusunda Numenorluları uyarır ve onların yardımını ister.
İkinci Çağ'ın bin yılı civarında Sauron Númenorluların artan gücünden korkar ve Mordor'u kendi diyarı olarak seçer. Mordor üç tarafı yüksek sıra dağlarla çevrili bir bölgedir. İçinde Orodruin yani Hüküm Dağı olarak bilinen volkanik bir dağ vardır. Hüküm Dağı birinci Çağ'da Melkor tarafından yaratılmıştır. Mordor adının da yine Melkor tarafından verildiği ve bu bölgenin Sauron için tasarlandığı düşünülmektedir. Mordor sıra dağlarına yerleştiği bilinen ilk varlık birinci Çağ'ın sonunda Beleriand'daki Öfke Savaşı'ndan kaçan Shelob'tur. Mordor'a yerleşen Sauron Hüküm Dağı'nın yüksek ısısını güçlü bir demirci ocağı olarak kullanmayı planlar. Hüküm Dağı yakınlarında Karakule olarak bilinen Barad-dûr'un da inşasına başlar. Sauron Melkor gibi kaba kuvvet kullanmak yerine zekasını ve kurnazlığını kullanır. Orta Dünyayı yönetme planının bir parçası olarak elfleri kendi hizmetine sokmak ister. İnsanları etkisi altına almanın oldukça kolay olduğunu bilmesine rağmen çok daha güçlü gördüğü elfleri gözüne kestirir. Gizlice gücünü arttıran Sauron, ikinci Çağ'ın bin iki yüz yılında Eriador'a gider ve göze hoş gelen bir kılığa girerek kendisini Valar'ın bir elçisi olarak tanıtır. Bitmemiş Öyküler Galadriel ve Celeborn'un öyküsü bölümünde şöyle geçer. Eregion'a geldiğinde kendisine Valar tarafından Orta Dünya'ya gönderilmiş bir elçi süsü veren ve böyle yapmakla Istari'nin gelişini önceden tahmin ettiğini kanıtlayan Sauron elflere yardım etmek üzere orada kalma emri aldığını iddia etmişti. Elflerin yüce kralı Gil-galad ve elçisi Elrond bu elçinin aslen kim olduğunu anlamasalar da ona güven duymazlar. Bu sebepten Sauron Lindon'da hiç hoş karşılanmaz. Şansını diğer elflerle denemek isteyen Sauron Eregion'a gider ve kendini Annatar yani hediyelerin efendisi olarak tanıtır. Hollin adıyla da bilinen Eregion, ikinci çağda Khazad-dûm'un batı kapısına yakın bir bölgede kurulmuş bir elf diyarıdır. En maharetli elf demircileri ve gelmiş geçmiş en büyük zanaatkar Fëanor'un torunu Celebrimbor burada yaşar. Annatar Eregion'da çok büyük bir memnuniyetle karşılanır. Yalnızca o esnada Eregion'da yaşamakta olan Galadriel ona güvenmez. Sauron Galadriel'i baş düşmanı olarak görür. Galadriel'i hem yatıştırmaya çalışır hem de aynı zamanda Celebrimbor ve elf demircilerini ona karşı doldurur. Yine Bitmemiş Öyküler Galadriel ve Celeborn'un öyküsü bölümünde bu konu şu şekilde işlenir. Sauron Galadriel'in onun en büyük düşmanı olacağını ve önüne her fırsatta engel çıkaracağını hemen sezdi ve kendisine yönelik alaylarını ve küçümsemelerini sabırla ve hoşgörüyle karşılıyormuş gibi davranarak onun gönlünü kazanma çabasına girdi. Zamanla Mirdain üzerindeki nüfuzu öyle bir seviyeye ulaştı ki onların aklını çelip Eregion'un yönetimini ele geçirmek üzere Galadriel ve Celeborn'a isyan etmelerini sağladı. Nihayetinde Sauron'un uğraşları başarılı olur ve Galadriel kızı Celebrian ile birlikte Lórinand'a gider. Khazad-dûm'dan geçmek istemeyen Celeborn ise mecburen Eregion'da kalır. Çağının en büyük zanaatkarı Celebrimbor ve Eregion'daki Noldor demircileri bilgiye aç oldukları için Annatar'dan pek çok şey öğrenirler. Annatar'ın öğretileri ve Celebrimbor'un liderliğiyle Gwaiti Mirdain yani mücevher ustaları topluluğu Fëanor hariç tüm demircilerden daha yetenekli hale gelir.
Elflerin solmakta olduğunu bilen Sauron onların bu zaafından faydalanmak ister. Elf halkından herhangi bir kişi bedensel olarak ölmez ya da deniz yoluyla Orta Dünya'dan ayrılıp Valinor'a gitmezse eninde sonunda solup gider. Feyaları yani ruhları bedenlerini tükettiğinde ve o beden yalnızca ruhun bir anısı haline geldiğinde elflerde solma meydana gelir. Böylece Sauron elflerin Orta Dünya üzerindeki güçlerini korumalarına ve yaşadıkları yerleri Valinor'a benzetmelerine yardımcı olacak bir yol önerir. Önerdiği yol güç yüzükleridir. Annatar kullanan kişinin doğasında var olan yetileri geliştiren güç yüzüklerinin nasıl yapılacağı konusunda elf demircilerini eğitir. Elfler ilk başta sadece deneme niteliğinde olan daha zayıf yüzükler yaparlar. İkinci çağın bin beş yüz yılına gelindiğinde ise Sauron'un doğrudan katkısıyla sonradan dokuzlar ve yediler olarak bilinecek olan on altı âli yüzük dövülür. Annatar asıl planını hayata geçirmek için Eregion'dan ayrılır ve gizlice Mordor'a doğru yola çıkar. Annatar'ın yokluğunda Celebrimbor ondan edindiği bilgileri kullanarak üç yüzüğü döver ve bu yüzükler bin beş yüz doksan civarında tamamlanır. Elfler bu üç yüzüğü Sauron'un eli değmeden yapmışlardır. bin altı yüz yılına gelindiğinde ise Sauron tek başına Hüküm Dağı'nın kalbinde tek yüzüğü döver. Amacı diğer tüm yüzüklere ve onları takanlara hükmetmektir. Bu yüzden iradesinin çok büyük bir kısmını bu hükmeden yüzüğe aktarır. Böylece tek yüzükle beraber Sauron en güçlü haline ulaşır. Bu esnada Barad-dûr'un inşasını da tamamlar. Tek yüzüğün Sauron'un gücü üzerindeki etkisi J R R Tolkien'in yüz otuz bir nolu mektubunda net bir biçimde ifade edilir. Sauron Mordor'da Ateş Dağı'nın yakınındaki Barad-dûr'un büyük karanlık kulesinden tek yüzüğü kullanarak büyüyen bir imparatorluğu yönetir. Ancak bunu başarmak için kendi içsel gücünün büyük bir kısmının tek yüzüğe geçmesine izin vermek zorunda kalmıştır. Onu taktığı sürece yeryüzündeki gücü gerçekten de artmıştır. Ama onu takmasa bile bu güç vardır ve kendisiyle ahenk içindedir. Sauron azalmamıştır. Tek yüzük som altından yapılmış basit bir yüzük gibi görünse de hiçbir şekilde deforme olmaz. Yalnızca dövüldüğü yer olan Hüküm Dağı'nın ateşlerinde yok edilebilir. Sauron tek yüzüğü takar takmaz Celebrimbor ve elfler bu durumun farkına varırlar. İhanete uğradıklarını anlayıp yüzüklerini çıkarırlar. Celebrimbor'un yaptığı Narya, Nenya ve Vilya Sauron tarafından dokunulmamış olmasına rağmen Sauron'un öğretileriyle yapılmış oldukları için yine de tek yüzüğe bağlıdırlar. Bu yüzden elfler bu üç yüzüğü de Sauron'dan saklar ve onları kullanmazlar. Sauron yüzüklerin kendisine verilmesini ister. Onun bilgisi olmadan yapılamayacaklarını ve bu yüzden ona ait olduklarını söyler. Elfler bunu reddedince Sauron öfkelenir ve savaş kaçınılmaz olur. Bu süre zarfında Sauron istilayı önlemek için Mordor'a kara kapıyı inşa eder. Mordor'un doğu ve güneyinde yani Rhûn ve Harad'da yaşayan insanlar üzerindeki nüfuzunu genişletir ve kendisini onların kralı ve tanrısı olarak tanıtır. İnsanlar, orklar, troller ve diğer kötücül yaratıklardan oluşan devasa bir ordu kurar. Birçok korunaklı yer inşa ettirir ve emrindeki birlikleri silahlandırır.
Elfler ve Sauron arasındaki savaş bin altı yüz doksan üç yılında başlar. Sauron bin altı yüz doksan beşte büyük bir kuvvetle Eriador'a bir saldırı başlatır ve Eregion'u işgal eder. Elrond'un komutasındaki bir birlik Lindon'dan Gil-galad'ın emriyle Eregion elflerine yardım etmek için gelir. Ancak Sauron'un ordusu karşısında sayıca az kalır ve ablukayı kıramazlar. Eregion yok edilir. Sauron'un işkence ettiği Celebrimbor dokuz yüzüğü ve hatta daha sonra yedi yüzüğü teslim eder. Üç yüzüğe kıyasla Karanlıklar Efendisi için bunların değerinin daha az olduğunu bildiğinden savaştan önce Galadriel'in öğüdü üzerine üç yüzüğü çok uzaklara Galadriel, Gil-galad ve Círdan'a göndermiştir. Celebrimbor üç yüzüğün yerini ve taşıyanların kimliklerini gizlemeyi başarır. Ancak Sauron bu yüzüklerin kimlerde olduğunu tahmin eder. Ork okları ile vurulan Celebrimbor öldürülür. Elrond'un ordusuyla yüzleşmek için dönen Sauron'un orduları Celebrimbor'un cesedini bir kazığa geçirerek onu bir sancak olarak kullanır. Elrond'un ordusu kuzeye doğru kaçar. Burada Elrond ileride İmladris'i kuracağı Saklı Vadi'yi bulur. Hayatta kalan diğer elfler neredeyse Mavi Dağlara kadar geri püskürtülürken elflere desteğe gelen cüceler de Khazad-dûm duvarlarının ardına çekilmek zorunda kalır. Sauron'un ordusu bin altı yüz doksan dokuzda Eriador'u istila eder. Gil-galad Sauron'un işgaline karşı Lindon'da direnir. bin yedi yüz yılına gelindiğinde Tar-Minastir elflerin yardım çağrısına yanıt verir. Numenorlular ve elfler Sauron'un ordusunu geri püskürtür. Sauron Sarnford yakınlarında yenilgiye uğrar ve takviye aldığı Tharbad'a çekilir. Ancak Numenorlu Amiral Ciryatur Gvattlo nehrine bir filo göndermiştir ve Sauron'un ordusu arkadan da saldırıya uğrar. Böylece Sauron tamamen bozguna uğratılır. bin yedi yüz bir yılında Karanlıklar Efendisi kıl payı kurtularak muhafızları ve bir avuç orktan başka kimsesi kalmadan Mordor'a kaçar. Böylece Eriador kurtarılır. Ancak Celebrimbor hunharca katledilmiş ve Eregion yok edilmiştir. Ayrıca güç yüzüklerinin büyük bir kısmı Sauron'un eline geçmiştir. Sauron geri çekilirken Eriador'daki birçok ormanı da yakmış ve en güçlü düşmanlarının çoğunda büyük tahribatlar yaratmıştır. bin sekiz yüzlü yıllara gelindiğinde Numenorlular Orta Dünya'da egemenlik kurarken Sauron ise gücünü toparlar ve ordularını yavaş yavaş yeniden inşa eder. Bu esnada Run ve Haradlı insanlar üzerindeki nüfuzunu daha da arttırır. Sauron güç yüzüklerini dağıtarak en ölümcül hizmetkarlarını yaratmaya başlar. Elfler onu hayal kırıklığına uğrattığı için dokuz yüzüğü insanlara dağıtır. Bunların üçünü yozlaşmış Numenor lordlarına ve birini Doğuluların kralına verir. Diğer beşini hangi insanlara verdiği bilinmez. Cüce efendilerine ise yedi yüzük dağıtır. Sauron'un iradesine hizmet etmeye en yatkın olan insanlar güçlü büyücüler ve krallar olurlar. Cücelerin de açgözlülükleri artar ve iyice hazinelerine düşkün hale gelirler.
Dokuzları takanların hepsi Sauron'un iradesinin kölesi olur ve birer tayfa dönüşürler. Cücelerse çok daha dayanıklı ve dirençli çıkar. Yüzükler onları birer köle haline getiremez. Yüzük tayfları yani Nazgul ilk olarak iki bin iki yüz elli bir yılı civarında ortaya çıkar. Tüm Orta Dünya'ya hükmedeceğine inanan Sauron kendini kralların kralı, insanların kralı ve hatta dünyanın efendisi olarak ilan eder. Sauron Eriador'daki yenilgisinde büyük pay sahibi oldukları için Numenorlulardan nefret eder ve onlardan intikam almak ister. Daha önce yapmaya cesaret edemediği şeyleri yapmaya ve Orta Dünya kıyılarındaki Numenor yerleşkelerine saldırmaya başlar. Bu durum çoktan gölgenin etkisi altına girmeye başlamış olan kibirli Numenorluları kızdırır. Numenor kralı Ar-Pharazôn, insanların kralı unvanını almaya ve Sauron'u hizmetkarı yapmaya karar verir. Bu amacını gerçekleştirmek için beş yılını büyük bir ordu hazırlamakla geçirir. üç bin iki yüz altmış bir yılında Numenor donanması Umbar limanında karaya çıkar. Ar-Pharazôn ve ordusu oradan kuzeye Mordor'a doğru yürür. İhtişamları ve kudretleri o kadar büyüktür ki Sauron'un hizmetkarları bile yaklaşmakta olan ordunun büyüklüğünden korkup onu terk eder. Numenorluları savaşarak yenemeyeceğini anlayan Sauron yine göze hoş gelen bir surete bürünür ve alçak gönüllülükle Ar-Pharazôn'un önünde eğilir. Ar-Pharazôn Sauron'un ünvanlarını elinden alır ve Numenor'a rehine olarak götürülmesine karar verir. Sauron bu karar karşısında dehşete düşmüş gibi davranır ancak aslında Numenorluları yok etme planına daha da yaklaşmıştır. Sauron adaya ayak basar basmaz kibirli krallarından başlayarak Numenorluların zihinlerini çarpıtmaya çalışır. Ar-Pharazôn'a iltifatlar eder ve bilgisini onun istediği her şeyi elde etmesine yardımcı olmak için kullanır. Ar-Pharazôn bu dal kavukluğa karşılık verir ve Sauron'u Numenor'a gelişinden üç yıl sonra baş danışmanı yapar. Ar-Pharazôn tek yüzük hakkında hiçbir şey bilmez. Böylece Sauron yüzüğün de gücünü kullanarak birçok Numenorlu'yu yozlaştırır. Numenor kralları elflerden ve Valar'dan çoktan uzaklaşmışlardır ve kendilerini yaratan Eru'ya tapınmazlar. Kaderlerinde ölüm olduğu gerçeğine ve Valinor'a girmelerinin yasak olmasına içerlerler. Sauron bu düşmanlığı iyice besler ve Numenorluların ölüm korkusuyla oynar ve onları karanlığa tapınmaya ikna eder. Büyücü Zigur olarak bilinmeye başlayan Sauron bir Melkor tarikatı kurar ve başrahip olur. Akağaç Nimlot'u kestirir ve yerine içinde Valar'a sadık olanların kurban edildiği büyük bir tapınak inşa ettirir. Sonunda Ar-Pharazôn'u Valar'a karşı isyan etmeye ikna eder. Ölümsüzlük elde edeceklerini iddia ederek Valinor'a saldırmalarını sağlar. Hazırlıklar dokuz yıl sürer. Ar-Pharazôn büyük bir donanma inşa ederek üç bin üç yüz on dokuzda batıya yelken açar. Ölümsüz toprakları zorla ele geçirmeye niyetlenir. Fakat Ar-Pharazôn kıyıya ayak bastığında Eru müdahale eder. Numenor donanması batar ve Ar-Pharazôn yer altına gömülür. Numenor adası ise dev bir dalga tarafından tamamen yok edilir ve Numenor suların altında kalır. Eru denizleri bükerek dünyayı yuvarlak hale getirir ve böylece insanlar ölümsüz topraklara bir daha asla yelken açamazlar.
Númenor'un çöküşü esnasında Sauron Melkor tapınağındadır. Ar-Pharazôn'un savaş borularını duyduğunda güler. Fırtınayla yıldırım seslerini duyduğunda da güler. Ve üçüncü kez Edain'den artık sonsuza dek kurtulduğunu düşünerek yine keyifle gülerken kendi başına yaptığı kutlamanın orta yerinde Melkor tapınağı ile beraber uçurumun dibini boylar ve sular altına gömülür. Ancak Sauron ölümlüler gibi etten ve kemikten değildir. İçinde büyük kötülükler barındırdığı bedeninden sökülüp atılmasına ve bir daha asla göze hoş görünemeyecek olmasına rağmen ruhu yine de kendisini kurtarır. Derinlerden yukarıya çıkar ve denizin üzerinden kara bir rüzgar gibi süzülüp Mordor'a geri döner. Barad-dûr'da tek yüzüğü yeniden takar ve aldığı yeni biçim çok korkunçtur. Bu noktadan sonra efendisi Melkor'dan boşalan korkutucu Karanlıklar Efendisi rolünü büyük ölçüde doldurur ve Orta Dünyayı kaba kuvvet yoluyla yönetmeye yönelir. Silmarillion'da geçen Barad-dûr'da müthiş yüzüğünü yeniden eline aldı ifadesi, Ar-Pharazôn'a teslim olduğunda yüzüğünü geride bıraktığı şeklinde yoruma açık olsa da Sauron'un Númenorluları kolayca etkisi altına alması sebebiyle yaygın kanı yüzüğünü Númenor'a götürdüğü ve derinlerden kurtardığı yönündedir. Sauron'un hilelerine boyun eğmeyen ve sadıklar olarak adlandırılan Númenorlu bir grup bu felaketten kurtulmayı başarır. Bunların başında Elendil ve oğulları Isildur ile Anarion gelir. Bu grup Orta Dünya'ya yelken açar ve üç bin üç yüz yirmi yılında Gondor ve Arnor krallıklarını kurar. Sauron gücünü yavaş yavaş geri toplar ve tebaası olan insanlar da onun hizmetine geri dönerler. Bunların arasında Sauron tarafından yozlaştırılmış ve Kara Númenorlular olarak adlandırılan Númenor kökenli insanlar da vardır. Sauron yeni kurulan Gondor krallığından başlayarak Orta Dünyayı fethetme planına devam eder. İkinci Çağ'ın üç bin dört yüz yirmi dokuz yılında Gondor'a karşı bir saldırı başlatır. Isildur'un Mordor sınırlarındaki kalesi Minas Ithil'i ele geçirir ve buradaki ak ağacı yakar. Fakat çok erken ve yeterli gücü kazanamadan saldırdığı için Anarion onun Osgiliath ve Minas Anor'u almasını engeller. Sauron'un kuvvetleri Mordor'a çekilmek durumunda kalır. Sauron tehdidine karşı Númenorlular Elf Kralı Gil-galad ile son ittifak kurarlar ve Mordor'a doğru yola çıkarlar. Bunu öğrenen Sauron onları pusuya düşürmek için Mordor'dan bazı orkları Dumanlı Dağlara gönderir. Ayrıca ittifakın Anduin'deki ilerleyişini yavaşlatmak için Ent hanımlarının bahçelerini yakar. Yine de ittifak Mordor'a ulaşmayı başarır. Elendil'in liderliğindeki insanlar ve Gil-galad'ın liderliğindeki elfler üç bin dört yüz otuz dört yılında gerçekleşen Dagorlad Savaşı'nda Sauron'u mağlup ederler ve Barad-dûr kuşatılır. Barad-dûr kuşatması üç bin dört yüz kırk bir yılına kadar, yani tam yedi yıl sürer. Sauron kalesinden çıkmak zorunda kalır ve doğrudan çatışmaya girer. Hüküm Dağı'nın eteklerinde Sauron, Elendil ve Gil-galad ile çarpışır. Sauron Elendil'i öldürür ve Narsil kralın bedeninin altında ikiye ayrılır. Gil-galad'ı ise kara elleriyle kavrar ve yakıp kavurarak öldürür.
Buna karşın Sauron yine de yenilgiye uğrar. Elendil'in oğlu Isildur babasının kılıcı Narsil'in kırık parçasıyla Sauron'un elinden tek yüzüğü kesip alır. Bu ağır darbeye dayanamayan Sauron'un ruhu bedenini terk eder ve uzaklara kaçar. J R R Tolkien'in iki yüz on bir nolu mektubunda tek yüzüğü kaybedince Sauron'un fiziksel formunu yitirmesi şu şekilde açıklanır. Sauron'un yüzüğü kişinin hayatını ya da gücünü bir dış nesneye yerleştirmesinin çeşitli mitsel yöntemlerinden yalnızca biridir. Böylelikle bu nesne kişinin kendisi için feci sonuçlar doğuracak şekilde ele geçirilmeye ya da yok edilmeye maruzdur. Tek yüzüğü ele geçiren Isildur, Elrond ve Círdan'ın tüm yakarışlarına rağmen yüzüğü Hükümdağ'ın ateşlerine atmayı reddeder. Babasının ve kardeşinin ölümüne karşılık onu bir ganimet olarak alır. Bunun sonucunda Sauron yenilmiş olsa da ruhu yok olmaz. Fiziksel bir beden oluşturma yeteneğini uzun bir süre kaybeden Sauron gücünü yavaş yavaş yeniden toplamak üzere Mordor'un doğusundaki karanlık topraklarda saklanır. Orduları dağılan Sauron'un en korkunç hizmetkarları dokuzlarda gölgelere çekilir ve efendilerinin tekrar yükseleceği günü beklemeye başlar. Diğer videolarımızda Sauron'un birinci ve üçüncü çağlarda yaptıklarını da izleyebilirsiniz. Orta Dünya ve Yüzüklerin Efendisi ile ilgili gelecek videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim simgesine tıklamayı unutmayın. Gerçek dünyadan daha fazlası için orta dünya nokta com'da görüşmek üzere.